Eserin adı Bir Çift Yürek, eserin yazarı Marlo Morgan. Totemler. Günün ilerlemesiyle yükselen rüzgarın şiddeti giderek arttı ve bedenlerimizi ara vermeksizin döven kumlara karşı yürümemiz oldukça güçleşti. Yere bıraktığımız izlerimiz bir anda yok oluyordu. Kırmızı tozun arasından bir şeyler görebilmek için çabalıyordum. Sanki kan izleriyle lekelenmiş gözlükler takmıştım. En sonunda arkasına sığınabileceğimiz bir kayalık bulduk ve postlarımıza sarınarak kum kırbacından sakınmaya çalıştık. Birbirimize sokulmuş otururken hayvanlar dünyasıyla tam olarak nasıl bir ilişkiniz var diye sordum. Onlar sizin için birer totem mi, atalarınızı anımsatan simgeler mi? Hepimiz bir bütünüz yanıtını aldım ve güçsüzlükten güç ders alıyoruz. Söylediklerine göre bizi izlemeyi sürdüren kahverengi şahin insanlara dünyayı sadece önümüze çıkanla sınırlandırmamayı öğretiyordu. Bizler de havalanıp dünyaya yüksekten bakabilseydik çok daha geniş bir bakış ve görüş açımız olabilecek. Mutantların çöllerde ölmelerinin nedeni olarak suyu görememelerini gösterdiler. Bu nedenle öfkelenip umutsuzluğun tuzağına düşen mutantlar duygusal nedenlerle doğaya yeniliyorlar. Gerçek insanlar kabilesi insanlığın tek bir aile haline gelebilmesi için evrimsel bir öğrenme dönemi geçirmesi gerektiğine inanıyor. Onların düşüncesine göre evren hala tasarlanmakta ve oluşmakta olan bir proje. İnsanlar birer varlık olduklarını anlayamayacak denli meşgul görünüyorlar. Yerliler bana sessiz, genellikle nazik yaratıklar olan, boyu 2 metreyi aşabilen, tüyleri bozdan kızıla toprağın tüm renklerini yansıtan kangurulardan söz ettiler. Kızıl kangurular doğdukları zaman bir fasulye tanesi büyüklüğünde ve ağırlığında olur. Ama yetişkin hale geldiğinde boyları 2 metreyi geçer. Kabile halkı mutantların beden biçimlerine ve ten renklerine fazla önem verdiklerini düşünüyorlar. Kanguru örneğinden alınan ders geriye adım atma olanağının olmamasıdır. Bu olanaksızdır. Kanguru daima öne, ileriye yürümek zorundadır. Hatta çember çizerken bile böyledir. Uzun kuyruğu bir ağaç gövdesi gibidir ve tüm bedeninin ağırlığını dengelemeye yarar. İnsanların pek çoğu kanguruyu totem olarak seçiyordu çünkü ben bu hayvanla aralarında bir yakınlık olduğunu duyumsuyorlar. Hem de kendi kişilik yapılarında dengeyi kurmayı öğrenmenin gerekliliğini biliyorlardı. Yanlışlıklar ve başarısız seçimler yapmış bile olsam, yaşamımın geride kalan günlerine dönüp bakma düşüncesi benim de hoşuma giderdi. Varoluşumun bazı seviyelerinde elimden gelenin en iyisi oydu diye düşünürdüm. Ama uzun vadede bu seçimlerin de beni bir adım ileriye taşımış oldukları ortaya çıkmıştı. Kanguru aynı zamanda kendi üreme yaşantısını kontrol altında tutabilen ve çevre koşullarının gereklilikleri karşısında üremeyi durduran bir hayvan olarak dikkat çekiyor.
Dış derilerini belli aralıklarla değiştiren yılanları izlemek de bizler için son derece eğiticiydi. Eğer bir kişi 7 yaşındaki inançlarıyla 37 yaşında kendini hala iyi ve mutlu hissedebiliyorsa bu kişi ömrünü boşa harcamış demektir. Eski düşüncelerden, alışkanlıklardan, inançlardan ve sırasında eski arkadaşlardan sıyrılmak gereklidir. Bir şeyleri arkada bırakıp yürüyebilmek insanlar için güç bir derstir ama gene de eski derisinden sıyrılabildiği için yılanı ne yüceltmek ne de yermek gerekmez. Bu onun için sadece bir zorunluluktur. Yenilikler ancak onlar için yer açtığınız zaman yaşantınıza gelebilirler. Yılan eski yükünden sıyrıldığı zaman daha genç görünür ve kendini daha genç hisseder. Oysa elbette daha genç değildir. Gerçek insanlar gülüyorlardı çünkü yılların hesabını tutmak için onlar için son derece anlamsızdır. Yılan albeninin ve gücün efendisidir. Bu özelliklerin her ikisine de sahip olmak iyidir ama sınırları aşınca zarar verici bir hal alırlar. Pek çok zehirli yılan vardır ki zehirleri insan öldürmekte kullanılabilir ama bu da pek çok şey gibi daha anlamlı bir amaç için kullanılabilir. Söz gelimi bir karınca yuvasına düşen ya da arıların saldırısına uğramış bir kişi için zehir yararlı sayılabilir. Gerçek insanlar yılanın yalnız kalma isteğine saygı gösterirler çünkü zaman zaman kendileri de tek başlarına kalabilme haklarını kullanmaktan hoşlanırlar. Emu büyük, güçlü ama uçamayan bir kuştur. Bir meyve yiyici olduğu için ekine yardımcı olur. Gezip dolaştığı yerlere dışkısıyla yediği meyvelerin çekirdeklerini bırakır. Bunun yanı sıra yeşil renkte kocaman yumurtaları vardır ki bunlar birer bereket totemidir. Uzun zamandır deniz kenarına yaklaşamasalar da gerçek insanlar kabilesinin en sevdiği hayvanlardan biri de yunustur. Yunus zihinsel iletişim kurabildikleri ilk yaratık olmuştur ve yaşamın özgürlük ve neşe anlamına geldiğini yunuslardan daha iyi hangi hayvanlar anlatabilir ki? Bu insanlara yarışmanın, yenilenin yenenin olmadığını, her şeyin eğlence amacı taşıdığını öğreten bu oyun ustası hayvanlar olmuştur. Örümcekten alınan ders asla hırslı olunmaması gerektiğidir. Örümcek gereksinim duyulan nesnelerin aynı zamanda bir güzellik ve sanat yapıtı da olabileceğini gösterir ve kendi kendimizi fazla sevmememiz gerektiğini de öğretir. Kabile halkıyla karıncadan, tavşandan, kertenkeleden, hatta Avustralya'ya özgü yabanıl bir at olan Burumbi'den alınacak dersler hakkında konuştu. Ben onlara soyu tükenmekte olan bazı hayvanlardan söz ettiğimde bana mutantların bir hayvanın soyunun tükenmesinin insanın soyununa bir adım daha yaklaşmak olduğunu anlayıp anlamadıklarını sordu.
Sonunda kum fırtınası dindi ve sığındığımız yerlerden çıkabildik. İşte o zaman arkadaşlarımın benim hangi hayvanla benzeştiğime karar verdiklerini öğrendim. Benim gölgeme, davranışlarıma, nasırlanan ayaklarımla edindiğim yeni yürüyüş tarzıma bakarak <clears throat> kendilerince bir benzetme yapmışlardı. Bana bu hayvanı kuma çizeceklerini söylediler. Güneş bir spot lambası gibi önüm sıra parlarken el ve ayak parmaklarını bir kalem gibi kullanmaya başladılar. Önce kuma bir baş çizip iki yuvarlak kulak eklediler. Burnuma bakıyorlar ve bu şekli kuma yansıtıyorlardı. Ruhsal kadın gözlerimi çizdi ve o hayvanın gözlerinin de benimkilerle aynı renk olduğunu söyledi. Sonra benim çillerimi göstererek hayvanları beneklerle süslediler. Biz bu hayvanın ne olduğunu bilmiyoruz dediler. Bu hayvan Avustralya'da yaşamaz. Ama bildikleri kadarıyla belki de efsanevi bir yaratık olan bu hayvanın dişisi avcıydı ve hiç korkusuzca tek başına gezerdi. Eşinin ve yavrularının canını daima kendininkinden önde tutardı. Uta gülümseyerek şunu ekledi. Bu hayvanın gereksinmeleri karşılandığı sürece naziktir ama keskin dişlerini kullanmaktan da çekinmez. Kumun üzerine çizilmiş olan hayvana eğilip baktığımda gördüğüm bir çitaydı. Evet dedim, ben bu hayvanı tanıyorum. Gerçekten de bir karşılaştırma yapınca pek çok huyumun kedigiller ailesinin bu üyesine çok benzediğini fark ettim. O gecenin dinginliği hala aklımda. Esmer Şahin'in bile dinlenmeye çekildiğini düşünmüştüm. O günümüzü yürümek yerine konuşmakla geçirdiğimizi fark ettiğimde bulutsuz gökyüzüne asılı kalmış hilali seyrediyordum. Kuşlar. O sabah günlük duamız için çember olduğumuzda kuşların kız kardeşi ortaya geçti. Herkes eğer herkesin hayrına olacaksa yeteneğini tüm üyelerle paylaşma arzusunu dile getiriyordu. Eğer böyleyse tanrısal birlik buna izin verirdi. 2 veya 3 haftadır benim kara kadife kanatlı kahverengi şahinim dışında hiçbir kuş görmemiştik. O da yürürken daima grubumuzun üzerine pike yapardı ve bana giderek daha fazla yaklaşır olmuştu. Bu durum tüm dostlarımı heyecanlandırıyordu ve ben bile eğer günlük kaderimizde yer alıyorsa kuşların bir hiçlikten çıkarcasına bugün bize görüneceklerine inanıyordum. Güneş portakal rengi ışınlarını uzak tepelerin ortalarına kadar gönderdiğine kuşların yaklaştıklarını gördüm. Benim bir zamanlar kafesimde baktığımdan çok daha renkli ve büyük kuşlardan oluşan bir sürüydü bu. Sayıca öylesine fazlaydılar ki çırpan kanatların arasından mavi gökyüzünü görmek olanaksızdı. Ansızın bumerangların sesleri kuşların cıvıltılarına karıştı. Sanki kuşlar ısrarla beni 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 diye Bağırışıyorlardı. Sonra gökyüzünden ikişer, üçer gruplar halinde dökülmeye başladılar. Yere değdiklerinde kuşların bir tanesi bile can çekişmiyordu. Hepsi bir anda ölmüşlerdi. O gece harika bir yemek yedik ve grup rengarenk tüylere büründü. Tüylerin kimini başlarına taktılar, kimiyle göğüslerini süslediler ve kimiyle de kadınların aylık gereksinmesi için minik yastıkçıklar yaptılar. Kuşların etini afiyetle yedik, beyinleri çıkartıldı ve ayrı bir yere saklandı. Sonradan bunların bir bölümü şifalı otlarla, bir bölümü de su ve yağa katılıp kurutulacaktı. Geriye kalan birkaç küçük parça da grup tarafından zaman zaman peşimize takılan dingolara yedirilecekti. Hiçbir şey boşa harcanmıyordu. Her şey doğada yeniden bir dönüşüme uğruyor ve toprağa geri veriliyordu. Bu arkamızda tek bir çöp bile bırakmadığımız bir piknikti. Hatta kimse nerede oturup yemek yediğimizi bile anlayamazdı. Arkadaşlarım evrenle bütünleşmenin ustası olmuşlardı. Ondan sonuna kadar yararlanıyorlar ama onu asla rahatsız etmiyorlardı. Dikiş dersleri. O gün karnımız doymuştu. Ateşimiz yumuşak bir amber ışıltısına dönmüştü ve arada sırada birkaç kıvılcım sonsuz gökyüzüne doğru sıçrıyordu. Pek çoğumuz alevlerin çevresinde oturuyorduk. Bu insanlar Amerikan Kızılderili kabilelerinde olduğu gibi çember biçiminde oturmaya çok önem veriyorlar. Çünkü bu şekilde çevremizdekileri, daha da önemlisi tam karşımızda oturan kişiyi iyice gözlemleyebileceğimize inanıyorlar. Tam karşımızda oturan kişinin bizim bir yansımamız olduğunu düşünüyorlardı. O kişide gördüğümüz ve beğendiğimiz nitelikler, bizde de olan ve daha da güçlendirmek istediğimiz nitelikler. Bunun tam tersine o kişide hoşlanmadığımız davranışlar, tavırlar da bizim üzerinde durmamız gereken yönlerimizdir. Kendi varlığımızda aynı gücü ya da güçsüzlüğü hissetmezsek, karşıdaki kişinin iyi ya da kötü niteliklerini yargılamamız olanaksızdır. Fark eden sadece öz disiplin ve öz ifadelendirme derecesidir. Bu insanların inancına göre bir kişinin kendinde değişiklik yapabilmesinin tek yolu bunun kararını kendi başına vermesidir. Ve herkes kendi kişiliğinde her türlü değişikliği yapma gücüne sahiptir. Arkamızda bırakabileceklerimizin ve kendimize katabileceklerimizin sınırı yoktur. Ve gene bu kabilenin insanları bir başkası üzerinde etki yapabilmemizin tek yolu kendi yaşamımızdan, kendi davranışlarımızdan ve eylemlerimizden geçer. Bu düşünce ve inanış tarzı kabile üyelerini her geçen gün daha mükemmel insanlar haline getirmektedir. O gün dikiş ustasının karşısında oturmakta idim. Başını eğmiş, tüm dikkatini elindeki onarım işine yöneltmişti.
O günün erken saatlerinde büyük taş avcısı belinde taşıdığı su matarası kopunca dikiş ustasına başvurmuştu. Yıpranan bölüm kanguru bağırsağı değil, beline bağlamaya yarayan ipti. Dikiş ustası doğal ipi dişleriyle koparttı, dişleri cilalı gibiydi. Ve normal bir dişin yarısı kısalığındaydı. Başını işinden kaldırdı ve şöyle dedi: Mutantlar ve yaşlanma konusu çok ilginç. Bu bir insanın işini yapamayacak kadar yaşlanması, sınırlandırılmış yararlılık. Hiç kimse işe yaramayacak kadar yaşlanmak diye ekledi birileri. Öyle görünüyor ki ticaret mutantlar için bir tehlike haline almış. Sizin iş ve ticaret dünyanızın doğuşunun nedeni insanların hep birlikte ve tek başlarına yapabileceklerinden daha mükemmel nesnelere sahip olabilmeleri, kendi yeteneklerini dile getirebilmeleri ve her bireyin bu para sistemi içerisinde bir konum sahibi olabilmesi. Ama artık iş dünyasının amacı iş dünyasının içinde kalabilmek oluyor. Bu bize son derece tuhaf görünüyor. Çünkü biz ürünü gerçek bir şey olarak görürüz ve insanlar da gerçek şeylerdir. Ama iş gerçek bir nesne değildir. İş sadece bir kavramdır. Sadece bir anlaşmadır. Gene de işin amacı her şeye karşın iş yaşamında kalabilmektir. Bu tür inanışları anlayabilmek çok güç. Bu yorum dikiş ustasına aitti. Bunun üzerine onlara hükümetin serbest girişim anlayışını, özel mülkiyeti, hisse senetlerini, tahvilleri, işsizlik maaşlarını, sosyal sigortayı ve sendikaları anlattım. Rusya'nın devletçilik anlayışı, Çin ve Japonya ekonomisi arasındaki farklılıklardan söz ettim. Danimarka, Brezilya, Avrupa ve Sri Lanka'ya yapmış olduğum kongre seyahatlerim nedeniyle bu ülkeler hakkında edinmiş olduğum gözlemleri de onlara aktardım. Sanayi ve ürünler hakkında konuştuk. Hepsi otomobillerin ulaşımda yararlı nesneler olduğu konusunda hemfikirdirler. Ne var ki bir otomobile ödemeye esir olmanın ve bir otomobille kaza yapmanın ve bunun sonucunda belki de bir kavgaya katılmanın ve bir düşman kazanmanın ve de çöldeki pek az suyu dört tekerlekli bir koltukla paylaşmanın pek akıl kârı bir iş olmadığı sonucuna varmışlardı. Kaldı ki onların hiçbir zaman hiçbir yere yetişmek konusunda aceleleri yoktu. Karşımda oturan dikiş ustasına baktım. Hayran olduğum pek çok yanı vardı. Dünya tarihi hakkında ve güncel olaylar hakkında pek çok bilgisi vardı. Oysa ne okumayı ne de yazma biliyordu. Yaratıcı bir insandı. Bu sabah büyük taş avcısının matarasını onarmayı daha o istemeden kendi önermişti. O yaşamda amacı olan bir kadındı. Bu amaç için yaşıyordu. Bu doğruydu. Çemberde karşımda oturan kişiyi gözlemleyerek pek çok şey öğrenebilirdim. Onun benim hakkımda neler düşündüğünü merak ettim. Bir çember oluşturduğumuz zaman karşıma oturan biri daima vardı. Ama hiç kimse bu yeri kapmak için özel bir telaş göstermiyordu. En büyük kusurlarımdan biri Bunu çok iyi biliyordum. Fazla soru sormamdı. Bu insanların bildikleri her şeyi paylaşmaya hazır olduklarını anımsamalıydım. Bu nedenle doğru zaman gelince zaten öğrenecektim. Herhalde sevimsiz bir çocuk gibi görünüyordum onlara. Gece için yerlerimize çekildiğimizde hala dikiş ustasının gözlemlerini düşünüyordum. İş gerçek bir şey değildir. Sadece bir anlaşmadır. Ama gene de işin amacı bunun insanları, ürünleri ve hizmeti nasıl etkileyeceğini göz önünde bulundurmadan işin içinde kalmaktır. Yaşamında hiç gazete okumamış, televizyon seyretmemiş ve radyo dinlememiş biri için ne denli bilgece yapılmış bir yorumdu bu. O anda tüm dünyanın bu kadını duyabilmesini ne çok isterdim. Bulunduğumuz bu yeri gözden uzak ıssız bir çöl yerine insanlığa ait bir merkez olarak nitelendirmek daha doğru olurdu. Eserin adı Bir Çift Yürek, eserin yazarı Marlo Morgan.